Herkese merhaba. Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir açılım yapacağız. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Gayet enerjik bir şekilde geldim. Açılımım kolektife niyetlidir ve zamansızdır. Karşınıza çıktığın dinleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kartlarımı açacağım ama bir yandan da kararken e, birkaç bir şey söyleyeyim. İki gündür e, biliyorsunuz açılım yapamıyordum. Ay attı. İki gündür açılım yapamıyordum e, hayatımdaki yoğunluklar yüzünden. E, o yüzden iki gün böyle açılımsız geçti. Kusura bakmayın. Bugünden itibaren inşallah bir engel çıkmadığı sürece devam ediyorum yine her gün açılım yapmaya. E, bu süreçte de beni merak eden, soran takipçilerim oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum merak eden, soran. Eksik olmayın, var olun. Evet, şimdi e, aklınızdaki kişinin bugünkü enerjilerine, durumlarına bakacağız. Genel olacak. E, belki bundan sonrakinde üçüncü kişi açılım yapabiliriz. Öncelikle bir genel koşullarına bakalım. Yine her zaman olduğu gibi. Şöyle üç kart çekeceğim. Evet, deste altımızda kupa beşlisi var arkadaşlar. Yani e, aklınızdaki kişinin kafası bir şeylere takılmış bilinçaltında. Yani e, kötü şeylere odaklı, üzgün, karamsar. Yani arkada bakın iki tane dik kupa var ama öndeki üç tane yatay kupaya bakıyor. Yani e, galibiyetlerinden ziyade kaybettiklerine üzülmeyi tercih ediyor. Bunlara sevinemiyor. O kadar e, üzgün ve bitkin bir durumda. Zaten bakın e, siyah pelerin böyle karamsarlık, depresif, bunalımda olma gibi şeyleri de ifade ediyor size incelediğinizde. Evet, bilinçaltında demek ki bugün çok iyi değil. Şimdi diğer kartlar ne diyor? Çevresindeki koşullar ne? Yine yeni yeniden tılsım yedilisi çıktı. Evet. Kılıç Prens. Çünkü çok fazla çıkıyor ya arkadaşlar. Hmm. Kupa ikilisi çıktı. Evet. Hemen başlayalım. Tılsım yedilisi e, daha önce de bahsetmiştim. Hatırlarsınız belki. E, zamanında yapılan yatırımların, verilen emeklerin artık karşılığını görme kartı. E, ve diyor ki kart, sen artık bir moladasın, beklemedesin, bekleyiştesin. E, çünkü yapacağını yaptın, çabalarını verdin. E, dediğim gibi maddi anlamda olabilir, manevi anlamda olabilir. E, dolayısıyla bunların karşılığını alacağını, fakat bunların karşılığını alması için bir bekleyişte, bir molada olduğunu bize söylüyor. Evet, keza bakın Kılıç Prensi ve Kupa İkilisi aslında her iki anlamda da, yani hem maddi hem manevi anlamda da çok uyumlu kartlar. Kılıç Prensi yeni başlangıçların e, kartı arkadaşlar. Yeni başlangıçlar, yeni girişimler, e, maddi anlamda yatırım, yeni yatırımlar olabilir, yeni bir iş başlangıcı olabilir, yeni bir aşk başlangıcı olabilir. E, bunu gördüğümüz an güzel, pozitif, olumlu başlangıçlar olarak nitelendirebiliriz. Dediğim gibi Maddi anlamda bir yatırımı varsa e, onun karşılığını alacağını. Bu arada değişimlerin de kartıdır arkadaşlar aynı zamanda. Hani başlangıçtan ziyade e, değişim, hayatta yapılacak e, bir değişim. Zaten kılıç kartları böyle biraz daha e, sert geçişleri de simgeler. Ama bu pozitif anlamda olacak bir başlangıç ve değişim diyebiliriz. Maddi olabilir, manevi olabilir. İş değişimi olabilir arkadaşlar. İş değiştirebilir. Ev değiştirebilir. E, yani alt anlam olarak tabii ki. Yeni bir aşk başlangıcı olabilir e, gibi gibi durumlar. Fakat burada emek verdiği her neyse onunla e, bağlantılı olarak geldiğini söyleyebilirim. Şimdi burada da kupa ikilisi var. Yine aynı şekilde ilişki olarak da yorumlayabiliriz bunu. Yeni bir ilişki başlangıcı, var olan ilişkideki uyumlar olabilir. E, ortama sağlanan uyum, e, yeni bir iş ortaklığı, bakın anlaşma yapan iki kişi olarak da yorumlayabiliriz bunları. E, ne olarak bilemiyorum. Tabii ki siz e, onun hikayesini biliyorsanız ona göre uyarlayın. Fakat bir şeylere atılım yapacak. E, önceden emek verdiği, sıfırdan yeni bir şey değil bu arkadaşlar. Önceden emek verdiği, çabaladığı bir şeylere artık kavuşuyor arkadaşlar. Yani sizinle eğer ki size emek verdiyse, bakın bu şekilde de yorumlayabiliriz. Verdiği, e, e, emek verdiği kişi sizseniz, bu aşk uğruna gerçekten bu ilişki uğruna çok çabaladıysa e, onun için yeni başlangıçlar yapacak özgüveni sağlıyor diyebiliriz. Ve size gelecek bir birliktelik olabilir. O niyeti var diyebilirim. Eğer size gelirse tekrar bir bir araya gelme durumları anlık enerjilerde mümkün. Çevresel koşullarına bakıyoruz şu an. Ama dediğim gibi parasal bir durumsa da e, yeni bir iş, yeni bir ortaklık var diyebiliriz. Yani maddi durumlarını düzeltecek diyebiliriz. Kendi koşullarıydı bu. Evet, şu an size karşı olan hislerine bir bakalım. Kalbin bağlantılarından. Bu arada üç tane yeni deste edindim arkadaşlar. Şimdi onlarla uyumlanma sürecindeyim. Ee, umarım beklediğim cevapları alırım kartlardan. Ee, cevapları da alır almaz zaten açılımlarıma dahil edeceğim kendilerini. Bir tanesi e, tarot destesi. Yeni bir tarot destesi. Çünkü bunları çok yoruyorum her açılımda kullandığım için. Yeni bir tarot destesi edindim. Diğerleri de farklı. Sürpriz olsun onlarda. Umarım siz de seversiniz. Hadi bakalım. Evet. Deste altına bakalım mı? Diler misiniz? Diğerine de baktık çünkü. Yolculuk. Bu aşk yolculuğu uzun ve zorlu olabilir. Ama onun olduğunuz sürece asla yalnız yürümeyeceksiniz. Evet, bakın yeni başlangıçların altına bu geldi. Bilinç altında sizinle yeni başlangıçlar olabilir. Bakın niyetinde olabilir. Keder, evet. Bakın tarotta da deste altında çıkmıştı. Hatırlıyor musunuz? Bakın. Kupa beşlisi, keder, derin bir üzüntüsü var arkadaşlar.
İhanet, ilahi yardım. Arkadaşlar şimdi şunu soracağım özellikle. Size ihanet mi etti? Ee, siz bu yüzden mi ayrıldınız? Yani bu ihaneti illa aldatmak olarak düşünmeyin. Ee, nasıl yorumlayabilirim? Yani nasıl örnek verebilirim? Ee, bir konuyu gizli tutmuştur, kendiyle ilgili yalan söylemiştir, arkanızdan iş çevirmiştir, düşmanlarınızla işbirliği yapmıştır vesaire vesaire vesaire. Yani illa aldatmak olarak düşünmeyin. Tabii o da dahil. Ama bir ihanet sonucu aranıza ayrılık girmiş. Ee, ve bu yüzden de çok üzgün. Görüyor musunuz? Çok üzgün. Yani demek ki yaptığının farkında. Çünkü sıkışıp kalmış, yani elinden bir şey gelmiyor. Yapacağını yapmış zamanında e, ve bunun pişmanlığını yaşıyor diyebiliriz. Evet. İlahi yardım. Yani e, kendini gerçekten çaresiz hissettiği bir dönemde arkadaşlar. Sizinle alakalı. Ben diyor böyle bir şey yaptım, ona karşı hata ettim. E, nasıl olur da düzeltebilirim? Bir işaret bekliyor olabilir evrenden. Yani sürekli dua modunda olabilir. E, dediğim gibi bir işaret bekliyor olabilir. Kadere bırakmış olabilir bazı şeyleri. Evet. Bu şekilde görüyorum. Bakalım, zaten buna kart alacağız arkadaşlar. E, açıklamak için. Şöyle. Bu desteden bir yardım alalım. Attı. Alacağım attığı için. Evet, çok da anlamlı geldi bu arada. Bakın şuradaki kartlarla. Şimdi yorumlayacağım. Göreceksiniz. İki kart daha seçeceğim. Bize bu kartları açıklasın. Evet, deste altında çocuk. Bakın yani çocuk kartı çok güzel. Bu destede yeni başlangıçlar. Ne demiştim? Kılıç Prensi'nde de aynısını demiştim. Yeni başlangıçlar. Hayatında artık yeni bir sayfa açmak istiyor. Evet, çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ay pardon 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 çok gürültülü oldu. Evet, bakın araba kartı da keza aynı şekilde. Ee, ne demiştim? Yeni başlangıçlar, bir yola gitmek istiyor olabilir. Ev değiştirmek istiyor olabilir. Yaşadığı mekanı değiştirebilir. Yeni bir iş, yeni bir e, hayat. E, hayatını tekrar size alıp kendine yeni bir sayfa açmak isteyebilir. Görüyor musunuz? Fakat şu an bu şeyi kendinde göremiyor arkadaşlar maalesef. Bakın o gücü kendinde göremiyor. Ama niyeti bu. Niyeti kesinlikle bu. Burada da niyetlerine aslında bakabiliriz. Alyans. Arkadaşlar.
Ee, şöyle, üçlü bir ilişki tipiniz var mı diyeyim. Çünkü e, varsa eğer, evet, üçüncü bir kişi var. E, evliliğiniz, e, varsa evliliğiniz bu şekilde bozulmuş olabilir. Varsa ilişkiniz onun evliliği yüzünden bozulmuş olabilir. Veyahut işte sizin evliliğiniz yüzünden bozulmuş olabilir ama ortada bir evlilik, evet, bir üçüncü kişi etkisi var. İhanet kartıyla birlikte geldi gördüğünüz gibi. Ama diyorsanız ki benim üçlü bir ilişki tipim yok. E, onu da şu şekilde yorumlayacağım. Sizinle e, bir adım üste taşımak istiyor olabilir ilişkisini. Bunu pozitifte yorumlayabiliriz arkadaşlar. Çünkü değiştirmek istiyor bazı şeyleri. Evet, size yine yalanlar söylemiş olabilir. Size yine, ihan- yine ihanet etmiş olabilir. Fakat bunları toparlamak istiyor diyebilirim. Ama üçlü ilişki tipiniz varsa direkt buraya çıktı arkadaşlar. O engel oluyor yeni başlangıç yapmasına. Balık. Evet, ne demiştim? Yine bakın uyumlu çıktı bu da. Ee, bazı şeyleri evrene bırakmış, dualara bırakmış. Hayal kuruyor sizinle ilgili. Seçim yapması gerektiğinin artık farkında. Evet, seçim yapması gerekiyor. E, iki sayısı bu arada ikilikleri de temsil ediyor arkadaşlar. Evet, kupa ikilisinin anlamı işbirliği, uyum vesairedir ama iki ikili, ikiliyi de kastediyor e, numerolojik olarak. E, dolayısıyla artık bir seçim yapmam lazım. Hayatımın direksiyonunu elime almam lazım e, gibi hayallere dalıyor ama bu gerçekçi bir yaklaşım değil şu an onun için. Hani direkt olarak eyleme dökecek mi bilemiyorum. Niyet olarak şimdilik duruyor diyebiliriz. Peki harekete geçecek mi bir bakalım. Ee, geçecekse teşvikleri ne, geçemeyecekse engelleri ne şeklinde ilerleriz diyorum ben. Evet, onu da tabii ki alev kartlarıma soracağım. Aklınızdaki kişi bu yeni başlangıçlar içerisinde sizi mi kastediyor? Sizinle mi başlangıç yapmak istiyor? Ay çok attı arkadaşlar, özür dilerim. Alamayacağım. Ne istiyor? Evet, harekete geçecek mi? Adım atacak mı? Sesi soluğu çıkacak mı? Hadi bakalım. Bunu da deste altına bakalım unutmadan. Evet arkadaşlar, zamana bırakmış. Yani bilinç altında. Ee, şimdi diğerini açacağız. Kesinlikle yargı yapmıyorum. Kesin yargı söylemek istemiyorum. Ama bilinç altında zamana bırakmam lazım diyor. Şu an o güç benim elimde değil diyor. Zamana bırakmam lazım. Arada üçüncü kişiler var diyor. Veya e, evet ben ciddi düşünüyorum ama diyor. Şu an bunlar benim için hayal. Çünkü ben daha henüz kendimi gerçekleştirecek olgunlukta, özgüvende değilim diyor. Evet, bakalım hareket enerjisi var mı? Kasırga. Hmm, bakın keder, kederin de yanına geldi. Evet. Bakın ihanetle sadakat yan yana. Yüzleşmek. Hmm, evet. Şimdi arkadaşlar Şunları anladım, şu şekilde yorumlamak istiyorum. Ee, şu an gerçekten çok e, sıkıntılı, e, böyle fırtınalı, kasırgalı, kaos içinde bir ortamda. Kalbinde kopuyor belki de bunlar. Yani bunu bir olay olarak düşünmeyin ama olay da olabilir. Ailesinde problemler varsa, ailesiyle problemler yaşıyorsa veya üçüncü bir kişi var ise onunla problemler yaşıyorsa gerçekten şu aralar canı fena halde sıkkın. Ee, tekrar tekrar göstereceğim ama bakın, yani iyiliklere odaklanamayacak kadar canı sıkkın. Hep kötü şeylere bakıyor, kötü şeyleri görmek istiyor. Yani iyiye odaklanamıyor şu an. Ee, hayatın direksiyonunu eline almak istiyor, yapamıyor. Bir böyle nasıl diyeyim? Yani bir kaosun içinde sürüklenip gidiyor. Öyle kapılmış akıntıya. Ve keder içinde bu, bu durum onu mutlu etmiyor. Üzgün. Evet, mutlu olduğunu görmüyoruz burada. Bekleme enerjisinde. Bir şeyler yaptım veya yapacağım ve bunun karşılığını alacağım ama şu an beklemedeyim diyor. Ya da beklediği bir şeyler var. Evet, bakın. Yani burada şunu şöyle yorumlayacağım. Şimdi eğer ki ikili ilişki tipiniz varsa size evet bazı konularda yalan söylemiş olabilir, ihanet etmiş olabilir. Fakat bundan çok pişmanlık duymuş, üzülmüş. Sizinle ilişkisini bir adım öteye taşımak istiyor. Artık diyor ben böyle bir değilim, ben değiştim, ben artık sadık bir insanım sana. Sadık bir adamım, sadık bir kadınım. E, bu yaptıklarımı bağışla diye gel- gelebilir size. Çünkü ben artık sana çok sadık, e, çok bağlı biriyim diyor. Fakat üçlü ilişki tipi var ise onu da şu şekilde yorumlayacağım arkadaşlar. Ee, evet, üçlü ilişki tipi var. Yanında şu an hali hazırda beraber olduğu biri olabilir. Ara sıra görüştüğü biri olabilir. Hiç önemli değil. Fakat ona olan sadakati size gelmesini engelliyor olabilir. Niye sadakat bilmiyorum. Evli olabilir alyans çıktığı için. Ee, boşanmıştır ama çocuğu olabilir. Çocuğu vardır. Ee, o şekilde bir aile bağı, alyans aile bağı olarak yorumlayabiliriz. Dolayısıyla ona sadık kalması gerektiği için size gelemiyor, size yalanlar söyle, söylüyor olabilir. Evet. Şimdi bir altta da yüzleşme kartı çıktı. Şimdi e, bu yüzleşme sizinle olabilir. Karşınıza çıkıp e, evet geçmişi geleceği artık bir konuşalım. E, bir hareket var burada arkadaşlar. Bu durgun bir kart değil, stabil bir kart değil, hareketli bir kart, dinamik bir kart. E, ama sizinle mi, üçüncü kişiyle mi ona bakacağız. E, eğer üçüncü kişiyle ise evet bazı şeyleri bitirip bakın. Burada da uyum var, görüyor musunuz? Ee, bazı şeyleri artık konuşup bitirip hayatının direksiyonunu eline almak istiyor.
Artık kartlar açık oynansın diyor. Hiçbir şey gizli kalmasın, her şey konuşulsun, her şey masaya yatırılsın. Bakın bu da o şekilde bir kart çünkü. Gizlilikler kalmasın. E, dolayısıyla da ben artık önüme bakayım diyor olabilir. Dediğim gibi ikili ilişki tiplerinde de sizinle yüzleşmek istiyor olabilir. Yani sorun yaşadığı her kimse ailesiyle veya kendisiyle de yüzleşmek istiyor olabilir arkadaşlar. Ama bir adım olarak yorumlayabilirsiniz. Ee, dediğim gibi durgun bir kart şu anlık göremedim. Bir, bir şeyler var, bir çabalar var en azından. Onu söyleyebilirim. Evet. Şimdi katinalarım nerede benim? Katinalarıma başvurmak istiyorum. Evet arkadaşlar, katina kartlarım <laughs> diğer odada kaldığı için bir oraya gittim. Şimdi neye bakıyorduk? Ee, engelleri ve teşvikleri. Şimdi burada engel de var, teşvik de var. O yüzden karışık olarak niyetliyorum. Kartlar bize yolumuzu göstersin. Evet. İki tane attı. İki tane alacağım buraya. Vardır bir hayrı. Katina'da yani pek desteğin altına bakmak istemiyorum. Çünkü ayrı ayrı şeyler ama aha <laughs> arkadaşlar bakmayayım dedim ama alyans çıktı. Dediğim gibi şimdi ikili ilişki tipindeyseniz evet, size karşı bir evlilik hayali var. Size karşı ciddi duyguları var. Bu onu teşvik ediyor size gelmeye. Fakat üçlü ilişki tipindeyseniz maalesef bu üçüncü kişi yüzünden size adım atamıyor. Engeli. Teşviği değil, engeli. Evet. Ne çıktı burada? Selena ile Urmiya. Hmm. Evet. Evet, evet, evet. Önce bir açalım. Tarot kartı tabii ki de bu, bu sırada şaşırmıyorum. Ağaç. Çok güzel. Ağaç kartımız güzel arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan başlayalım. Evet, şimdi Selena kartı geçmişe takılma. Yani geçmişle ilgili konuları kafaya takma. Ee, bakın keder çıkmıştı zaten. Ee, işte bir niyetler var falan ama karman çorman kafası şu anda. Yani geçmişle ilgili takıldığı bazı noktalar var. Beklediği haberler olabilir. Ee, yani üzüntü de bir yandan arkadaşlar. Zaten yanında da Urmiye kartı geldi. Ee, yani Urmiye karakteri biraz daha böyle hayal kırıklığına uğramış, üzülen, yanlış kişiyle mi beraberim acaba diye yeri geldiğinde sorgulayan, e, öyle bir karakter. Kadın olarak düşünmeyin, erkek olarak da düşünebilirsiniz. E, üzüntü içinde ve e, hayal kırıklığı yaşamış. Eğer üçlü ilişki tipiniz var ise tekrar söylüyorum, e, şu anki bulunduğu ilişkide hayal kırıklığı yaşamış, üzüntü yaşayan ve bir kaosun ortasında olan bir kişi. Bu aklınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, üçlü ilişki tipinin varsa mutsuz ve hayal kırıklığı yaşıyor. Yanlış insanla beraberim kafasına girmiş. Evet, bakın şöyle.
Tattaret kartı. Ee, engel olarak, engel ve teşviklere bakıyoruz ya, bunu engel olarak görebiliriz. Ee, yanındaki kişi, yanındaki erkek veya yanındaki e, kadın sadece evlilik amacıyla çocuk yapayım, evleneyim diye ona yaklaşan e, ve onu hayal kırıklığına da uğratan bir yandan o şekilde de yorumlayabiliriz. Şu an beraber olduğu kişiden bahsediyorum. E, böyle bir karakterde insan ve o yüzden de zaten hayal kırıklığı yaratıyor. Yani içinde aşk barındırmıyor. Evet, sevdiği zaman her zaman bunu belirtiyorum. Yanlış yorum yapma, yapmamak adına fazla sadık. Sadakat derecesi fazla yüksek, fazla bağlanan biri. Ama şimdi bu bağlanma e, şey de kötü anlamda da olabiliyor arkadaşlar. Yani fazla koruyor, fazla kolluyor, kıskançlık enerjileri yüksek olabilir. E, fakat daha çok bu tattareti görünce ne yorumluyorum biliyor musunuz? E, kendini acındırıyor. Böyle nasıl diyeyim? Aslında o an üzülmüyordur ama üzülüyormuş gibi yapıyordur. İşte e, büyük büyük duygular, büyük büyük tepkiler, e, bu alyans olayını, evlilik olayını kullanıyor olabilir karşınızdaki kişiye karşı veya e, bununla tehdit ediyor olabilir. Bakın her şey olabilir. Yani birçok seçenek var. Siz kendi hikayenize göre alın. E, seni işte boşarım diyor olabilir, senden ayrılırım diyor olabilir. Aklınızdaki kişide maalesef bağlılıkları varsa maddi olarak olabilir, çocuk olarak olabilir. Sa- sa- sadık kalmak zorunda kalıyor olabilir. Evet, bakın engelleri çok net, yani çok net geldi bu sefer. Böyle bir kişiyle karşı karşıyayız. Evet. Ağaç kartı zaten her destede çok olumlu, her destede çok güzel. E, fakat şimdi engel ve teşvik olarak yine baktığımız için e, üçlü ilişki tiplerinde işte bu sadakat, bu tattaret kartı maalesef bu yapıyı bozmasını engelliyor arkadaşlar. Bu köklü ağaç aile olarak yorumluyorum. Ailesini bozmasını engelliyor. Bunu e, ciddi bir duruma girmiş ilişki olarak da yorumlayabilirsiniz. Eğer bu kişiyle evliliği yoksa, bu kadınla veya bu adamla. E, bu yapıyı bozmak istemiyor veyahut kendi ailesine karşı gelemiyor. Kendi ailesi bu tarafa doğru teşvik ediyorsa onu, ona karşı gelemiyor arkadaşlar. Üçlü ilişki tipleri için. Yani açılım çok üçlü ilişki tipi için çıktı ama ben e, mutlaka ikili e, normal ilişkiler için de söylüyorum. E, onu da şu şekilde yorumlayabiliriz. Teşvik olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Evet, sizinle artık yüzleşip, eğriyi konuşup, doğruyu konuşup sizinle sağlam adımlar atmak istiyor olarak düşünebilirsiniz. E, sizin için pozitif olarak yorumlayabilirim bunu da. Evet.
Ha, e, ikili ilişki tiplerinde engel olarak bu e, Tattaret kartı sizi sembolize ediyor olabilir. Yani e, kadın da olsanız erkek de olsanız şu an beni dinleyen, e, sizi bu şekilde acaba sadece evlilik odaklı mı görüyor? E, size karşı yaşadığı bazı e, hayal kırıklıkları mı var acaba? Hani birazcık bunu bir düşünün, bir sorgulayın isterseniz. Hani bir, olabilir mi diye. Çünkü o şekilde çıkıyor arkadaşlar. Evet, siz çok mu evlilik lafı yaptınız acaba zamanında? Çok mu ciddiye taşıyalım dediniz? O mu acaba onu birazcık e, kendinden e, uzaklaştırdı vesaire. Bu tarz e, yorumlar da yapabiliriz. Yani diyorum ya, çeşit çeşit e, durumlara göre çeşit çeşit anlamlar çıkıyor. Ben olabilecek en genel yorumları yapıyorum. Evet. Şimdi e, son son diğer kartlarımızı da alalım. Şimdi şunları alacağım. Evet, şöyle destelerimi yanıma alayım. Hı. Şimdi üçlü ilişki tipi için de çıktığı için onlara da bir kart alacağım. Önce ikili ilişki tipleri için. Ana duygumuz nedir? Aklımızdaki kişinin asıl hissettiği nedir? Üçlü ilişki tipleri için asıl hissettiği nedir? Adinkra'dan alacağım. İkili ilişki tipleri için. Şöyle üstten alacağım. Öyle niyetledim. Üçlü ilişki tipleri için. Bunu da üstten alayım. Hı. Doğanın ruhundan iki kart alalım. Ay. Evet, bu da tamam. Bir de beni bana anlat kartlarından tavsiye niteliğinde birer tane alacağım arkadaşlar. Ah, attı. Bunu ikili ilişki tipleri için alalım. Bunu da üçlü ilişki tipleri için aldım. Evet, başlayalım. İkili ilişki tiplerinden başlıyorum arkadaşlar. Evet, Satürn, Zuhal kartı geldi. Ee, bu sefer evet, üçlü ilişki tipi için değil, ikili ilişki tipi için çıktı. Zorlayıcı durumlarınız var arkadaşlar. Ee, bazı engeller, bazı durumlar, e, aşamadığınız sıkıntılar, e, aklın, aklınızdaki kişi için konuşuyorum, kısıtlanmış hissediyor olabilir. Bu maddiyatla alakalı da olabilir. Yani benim işim yok diyebilir veya maddi gelirim iyi değil, özgüvenimi sarsıyor diyebilir, aramızda yaş farkı var diyebilir, büyük farklılıklar var diyebilir. Örnek veriyorum. E, bu tarz zorluklara takılıyor. Aklınızdaki kişi çok takılıyor arkadaşlar. Zaten şurada bir geçmişe takılma kartı da çıkmıştı e, Selena'da. Evet. Çok duygusal gelgitleri var arkadaşlar. Evet. İki tane çekmişim ben buraya. Evet.
E, duygusal gelgitleri var ve yönetme, yönlendirme. Arkadaşlar bence bu e, arkadaş birazcık e, yönlendirilme meyline sahip. Yani kolay gaza geliyor olabilir veya kolay yönlendiriliyor olabilir. Kendisine ait değil, kendisine yapılan bir davranış bu bence şu anda. Çünkü duygusal gelgitlerinden dolayı e, ya bundan dolayı böyle bir gelgitleri var ya da kendi gelgitlerinden dolayı çabuk etkileniyor diğer yorumlardan diyebilirim. Evet. Ama ilkbaharın ruhu geldi. Evet, çok güzel. İlkbaharın ruhu, yıldırımın ruhu. Hmm. Burada yine bakın gelgitlere sahip. Bir diyor ki kendi içinden e, biz diyor her engeli aşabiliriz. Tekrar başlangıçlar yapabiliriz. Yeni başlangıçlar. E, sil baştan yeni bir sayfa açabiliriz. Çiçekler bizim için tekrar açabilir. Fakat diyor ki hayır, biz çok büyük sıkıntılar atlattık. Geçmişe takıntılılıktan bahsediyorum. Ben bunları tekrar yaşamak, yaşatmak istemiyorum. Ee, veya biz beraber olursak çok mutsuz olabiliriz. Önümüzde engeller var vesaire gibi böyle çok uçlarda gidip geliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Evet, şimdi tavsiyeleri en son okuyayım isterseniz. Üçlü ilişki tiplerine geçiyorum. Evet, direkt ay kartı çıktı. Kamer, e, korku arkadaşlar, belirsizlik, tarottaki gibi düşünebilirsiniz. E, gelgitleri var bu tarafta da. Bir o taraf diyor, bir bu taraf diyor, ne yapacağını şaşırıyor. E, merhameti ağır basıyor, bir yandan aşkı ağır basıyor. Gelgitler içinde belirsiz. Evet, bakın bir tarafta bir tarafla mücadele halinde olmak zorunda. Yani şu şekilde iki, iki şekilde yorumlayacağım. Ya çok mücadele etmesi gerekiyor size kavuşması için. E, fakat konfor alanını bırakamıyor çünkü bu tarafta maddi olabilir, başka bir şey olabilir veya karşısındaki insanın huzursuzluk çıkarmasını engellediği için olabilir, güvende hissediyor, konfor alanında hissediyor. Veya sizin yanınızda güvende hissediyor, hissedecek ve bunun için mücadele veriyor. Bakın her iki türlü de olabilir ama belirsizlik olduğu için bunlar aynı benim yorumum gibi sürekli onun hayatında değişiyor arkadaşlar. O şekilde düşünebilirsiniz. Doğanın ruhuna bakalım. Sarmaşık tabii ki her zamanki gibi ve tavşan. Evet, şimdi sarmaşık zaten kaos, karmaşa. Bakın kasırga, hatta kasırganın üstünden mi çıktı bu? Değil mi? Şöyle almıştım. Evet, çok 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 karmaşık durumlar içinde, çok çok karmaşık e, ruhsal duygular içinde. E, karışık arkadaşlar, çok karışık. Çevresi de karışık, aklı da karışık, kalbi de karışık. Şu andan net bir cevap beklemeyin.
Yani istiyor ki artık yani bazı şeylerimi aşıp evet bil, yani o bilince eriyim. Artık kendi hayatımın direksiyonunu elime alayım istiyor ama bu karışıklığı çözmeden yapamaz. Öncelikle bunu çözmesi, bu bir belirsizlikleri aşması gerekiyor. Şu korku halinden çıkması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde zor görünüyor. Evet, kendi de farkında bunun. Şimdi ikili ilişki tipleri için e, tavsiyemiz, kartlarımızın tavsiyesi. Zihninden geçirdiklerini hayatına çektiğin bir dönemdesin. Neye odaklandığın ve neye ihtiyaç duyduğun çok önemli, farkında ol. Evet, isteklerinizin farkında olun arkadaşlar. Bu size tavsiye bu arada çektim. Ee, ne güzel bakın, düşündüğünüz şeyleri çekiyorsunuz. Çekim yasası sizin için çalışıyor demek ki bu arada. Yani çekim yasası herkes için çalışıyor tabii de. Ee, özellikle sizin için çalışıyor diyelim. Ee, odaklandığınız şeylere lütfen dikkat edin. Güzele odaklanın, güzel olsun. Pozitife odaklanın, pozitif olsun arkadaşlar. Lütfen kötü düşünmeyin. İyi düşünün, hayatınıza iyi şeyleri çekin diyor. Üçlü ilişki tipleri için e, bakın. Yani çok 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 anlamlı, çok manidar. İstediğin şeylerle yaşadığın hayat çok farklı. Ya isteklerini değiştir ya da hayatını. Aklınızdaki kişinin yanında olmasını istiyorsunuz. Yanınızda olmasını istiyorsunuz. Ee, onunla bir hayat kurmak istiyorsunuz fakat hayatlar bu şekilde gidiyor. Aslında bu biraz da aklınızdaki kişiye göre. Çünkü karar veremeyen oymuş. Ee, siz netsiniz gayet. Ee, karışıklıkta kalan o. Aslında ona daha uygun bu tavsiye. Bir an önce e, ya isteğini değiştirmesi lazım ya hayatını değiştirmesi lazım. Çünkü çok uyumsuzluk içinde. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki açılımda dediğim gibi özellikle karşılaştırmalı üçüncü kişi açılımı yapabilirim. Ee, istekler bölümüne, yorumlar bölümüne istek yapabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.